Bugün sizlerle e, birinci ünite Friendship konusunun Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan kazanım kavrama testlerini beraber çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, birinci sorumuzda diyor ki, önce soru kökünü okuyarak başlıyoruz arkadaşlar, unutmayın. E, çünkü bize ne yapacağımız bilgisini veriyor. Daha sonrasında geriye dönüp bunu okumak bizim için zaman kaybı olacak. Evet, ilk sorumuzun kökü şu. Diyor ki answer questions one and two according to the invitation card below. Ne diyor bu kökte? Bakıyoruz. According to kelimesi var. Anlamı e göre demek. Yani aşağıdaki davetiyeye göre birinci ve ikinci soruyu yanıtlayın diyor. Şimdi hemen davetiyemize bakıyoruz. Diyor ki Happy Friendship Day. Mutlu arkadaşlık günü. A best friend backs you up, gets on well with you and loves you all the time. İyi bir arkadaş backs you up neydi? Desteklemekti. Evet, seni her zaman destekler. Gets on well with you yani seninle iyi anlaşır and loves you all the time ve seni her zaman sever. We are organizing a meeting for Friendship Day. It's very exciting because friends will be together. We will have a lot of fun. Join us diyor. Burada meeting kelimesi aynı Türkçe'de de var. Meeting biliyorsunuz. Ee, buluşmak anlamına geliyor. Arkadaşlık günü için bir buluşma organize ediyoruz demiş. Çok heyecanlı çünkü arkadaşlarımız bizimle olacak. Çok eğleneceğiz. Bize katıl demiş. Daha sonra for more information. Bu ifade arkadaşlar davetiyelerde özellikle çok fazla karşımıza çıkacak bu ünitede. Bunu bilmemiz gerekiyor. Information zaten bildiğiniz gibi bilgi demek. For more information yani daha fazla bilgi için kime başvuruyoruz burada? Sofia Bentley'e başvuruyoruz. Kendisi matematik öğretmeniymiş ve numarası var. Şimdi aşağıda da e, yerini, gününü yani tarihini ve saatini vermiş. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Classmates come together on July thirtieth because. Classmate, mate kelimesini hatırlıyoruz değil mi? Neydi? Arkadaştı. Class, sınıf. Classmate, sınıf arkadaşı. Harika. Sınıf arkadaşları diyor, Temmuz'un otuzunda come together, bir araya gelecekler. Because, çünkü Come together, bir araya gelmek. Çünkü bakalım şimdi. A şıkkı, some of them like activities. Onlardan bazıları aktiviteleri sever. Yani tamam sevebilirler ama bana davetiyeye göre karar vermemi istiyor. Ee, bununla alakalı bir bilgi yok. B şıkkına bakalım. They like playing games together. Birlikte oyun oynamaktan hoşlanırlar. Yani evet olabilir, hoşlanıyor olabilirler ama burada onunla ilgili bir bilgi yok. C. Their teachers want to organize a party. Öğretmenleri bir parti organize etmek istiyor. Şimdi burada öğretmen var. Evet, matematik öğretmeni var bilgiye erişmem için ama partiyi onun organize ettiğiyle alakalı bir bilgi yok. Çünkü burada bakın hemen ikinci paragrafta diyor ki we are organizing a meeting. Biz organize ediyoruz demiş. E, doğal olarak burada öğretmenlerin bir organize, yani parti organize etmek istediğiyle ilgili bir şey yok. D'ye bakıyoruz. There is an organization on Friendship Day. Arkadaşlık gününde bir organizasyon var. Doğru. Çünkü bakın we are organizing a meeting for Friendship Day. Arkadaşlık günü için bir buluşma organize ediyoruz diyor. Doğal olarak burada cevabımız arkadaşlar D şıkkı. İkinci sorumuza bakıyoruz. According to the saying on the card, yani kartta söylenene göre, according to biliyorsunuz yukarıda bahsetmiştik. Kartta söylenene göre your best friend can count on you because. Count on, önceki videolarda kelime videosunda biliyorsunuz görmüştük count on'u. Neydi count on'un anlamı? Güvenmekti. Şimdi bize burada söylediği şu. Senin best friend, en yakın arkadaşın. Senin en yakın arkadaşın sana güvenebilir. Because, çünkü. Neden bana güvenebilir? Şimdi buradan isterseniz hemen davetiye kartını, yani davetiyeye yönelebiliriz ya da şıklardan da çıkarabilirsiniz. Davetiyeye baktığımız zaman ilk paragrafta diyor ki en iyi arkadaş seni destekler, seninle iyi anlaşır ve seni her zaman sever. Şimdi bakalım buraya. En iyi arkadaşın sana güvenir. Çünkü A. You always support him, her. Support'un anlamı neydi arkadaşlar? Güvenmek. Pardon, desteklemek. Evet, süper. Desteklemek. Sen her zaman onu desteklersin. Şimdi bunun aynısı zaten eş anlamlısı e, yukarıda parçada geçiyor biliyorsunuz. İlk e, paragrafta backs you up, back up, support, bunlar neydi? Eş anlamlıydı. Her zaman onu desteklersin. Bu yüzden en iyi arkadaşın sana güvenir. Zaten cevap çıkıyor burada. Cevabımız Adana. Diğer şıklar zaten uymuyordu arkadaşlar. Geçelim Diğer bir sorumuza. Burada yine bir davetiye kart, davetiye var. Bu davetiye ile ilgili tam üç tane sorumuz var. Şimdi bakalım gene yukarıdaki soru kökünü okuyorum. Ee, answer questions three and four, five according to invitation card below. Aşağıdaki davetiyeye göre üçüncü ile beşinci sorulara cevap ver. Yani üç ile beş arasındaki sorulara cevap ver. Hemen okuyalım davetiyemizi. We are leaving school and organizing a great event. We hope to see all of you there. There is food, music, dance and lots of fun. Date, time, location, contact person, ticket price gibi de bilgiler vermiş. Şimdi burada bakın bazı kelimeler var. Leaving school, sonra date, time, location, contact person, ticket price. Bunların anlamları arkadaşlar bakın aşağıda var. Leaving school, okuldan ayrılmak anlamına geliyor. Date, tarih, time, zaman, location, mekan, yer, contact person, irtibat kurulacak kişi ve ticket price da bilet ücreti. Şimdi sorularımıza gelelim. Bu arada bu date, time, location fix'tir. Location yerine place kelimesi de olabilir bazen. E, contact person, ticket price, bunlar e, bu ünitenin fix kelimeleri. Bunları da lütfen e, karıştırmayın. Bir yere not edin ki e, karşınıza çıktığında zorluk yaşamayın. Şimdi bakalım sorumuza. Demiş ki the invitation card is for A N bla bla bla. Davetiye burada for için anlamına geliyor arkadaşlar. Nokta nokta içindir. Bakalım. Şimdi burada ne diyor? We are leaving school. Okuldan ayrılıyoruz. Ve harika bir etkinlik, event etkinlikti biliyorsunuz. Harika bir etkinlik organize ediyoruz. Şimdi A. School lunch. Okul öğle yemeği. Okuldan ayrılıyoruz diyor. Hayır. B. Birthday party. Herhangi bir yeni yaştan bahsetmiyor. Doğum günü partisi değil. Graduation party. Neydi graduation? Harikasınız. Mezuniyet. Mezuniyet partisi olabilir mi? Evet olabilir. Neden olabilir? Çünkü okuldan ayrılıyoruz diyor. Yani şimdi biliyorsunuz bu İngilizce'de yeni nesil sorular, daha doğrusu L G S'de yeni nesil sorular var. İngilizce'de de var. Yani size burada direkt graduation, graduate kelimesini kullanmıyor davetiyede. Okuldan ayrılıyoruz diyor. Sizden onu bağdaştırmanızı istiyor. İşte bu yüzden kelime bilgisi çok önemli arkadaşlar. Lütfen kelimelerinizi öğrenmeye gayret e, sarf edin. Tamam mı? Şimdi aşağıya D şıkkına bakıyorum. Cevap çıktı zaten ama gene de bakalım. Online exhibition. Online çevrim içi, değil mi? Canlı gibi de diyebiliriz.
Çevrim içi. Exhibition'da neydi? Sergi. Bu kelimeyi de hatırlayalım. Art exhibition mesela sanat sergisi mi, resim sergisi gibi kullanıyorduk. Bu da bir kenara not alalım ama cevabımız bizim burada graduation party. Leaving school, okuldan ayrılıyoruz, mezun oluyoruz. Geldik diğer soruya. The event will be. Event neydi? Etkinlik. Etkinlik diyor nokta nokta olacak. Will be, be olmak. Olacak. In the afternoon. Afternoon öğleden sonra. Öğleden sonra olacak. Hemen neye bakıyorum? Saate. Time. nine P M to eleven P M. Burada P M kelimesi öğleden sonra olduğunu gösterir bize, değil mi? A M gece yarısı on ikiden öğlen on ikiye kadar olan kısmı kapsıyordu. Öğlen on ikiden gece on ikiye kadar olan o on iki saatlik dilime de P M diyorduk. Şimdi burada o zaman nine P M to eleven P M ifadesi akşam dokuzdan akşam on bire kadar olduğunu gösterir. Bu durumda etkinlik afternoon yani öğleden sonra değil. A şıkkını eledim. Geldim B şıkkına. At the weekend. Weekend neydi? Hafta sonu. Bakıyorum hemen date, tarihe. Sunday demiş. Sunday pazar. E pazar hafta sonudur değil mi? Hafta sonu bir günüdür. O yüzden cevabım burada arkadaşlar B, at the weekend oluyor. Diğerlerine bakalım. E, twenty-five dollars for two students. İki öğrenci için demiş yirmi beş dolar. Burada bir per person ifadesi var davetiyede. Ticket price'ın hemen karşısında. Per person kişi başı demekti. Yani iki kişi için elli dolar olması gerekiyor. Kişi başı yirmi beş dolar. Ve in the school garden diyor D şıkkında da, ama location'a, konuma baktığımızda City Hotel Bridge Street demiş. Yani okul bahçesinde değil, e, şehir otelinde, City Hotel'de olacakmış. Peki geldik beşinci soruya. Demiş ki cümleyi tamamlayın yine. If students want to ask for more information. Bir önceki soruda görmüştük. For more information. Değil mi? Neydi bu? Daha fazla bilgi için. Daha fazla bilgi sormak isterlerse eğer öğrenciler, they should nokta nokta yapmalılar. Ne yapmalılar? Contact person'a bakıyorum hemen. Jack Smith. Jack Smith'le irtibata geçecekler. Peki nasıl? Hangi yolla? Aşağıda bir ne var parantez içinde? E-mail adresi var. Demek ki onunla e-mail yoluyla irtibata geçecekler. Hemen bakıyorum A şıkkına. Call Jack by phone. Telefonla Jack'i arayacak. Arayabilirler. Aramalılar. Ama telefon numarası yok. A gitti. Meet Jack on July seventh.
Temmuz'un yedisinde Jack'le buluş, buluşmalılar. Böyle bir şey de yok. Visit Jack at the hotel. Otelde Jack'i ziyaret etmeliler. Böyle bir bilgi de yok. Send an email to Jack. Jack'e e-mail göndermeliler. Aynen öyle. Çünkü mail adresi var. Cevabım arkadaşlar Denizli. Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuza geldik. Öncelikle yine soru kökümüze bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki complete the sentence according to the text below. Aşağıdaki parçaya göre cümleyi tamamlayın demiş. Hemen sorumuza bakıyoruz. We can understand from the text that Mark Twain and Nikola Tesla blah blah blah. Understand anlamak biliyorsunuz. Parçadan anlayabiliriz ki Mark Twain ve Nikola Tesla nokta nokta nokta. Şimdi bu iki önemli karakterle ilgili bakalım neler anlatmışlar yukarıda. Do you know Mark Twain and Nikola Tesla? I'm sure you do. Mark Twain wrote many books and Nikola Tesla was a famous scientist. They met in New York in eighteen eighties. They spent a lot of time together and they shared a lot of ideas. When they were in different countries, they wrote letters to each other to keep in touch. Tesla loved Twain's books and Twain respected Tesla's scientific work. Tesla invited Twain to his lab for a special day when he conducted an important experiment. Evet, şimdi bu parçada tabii ki bilmediğimiz bazı kelimeler var. Önce onlara bakalım. Keep in touch, respect ve conduct. Conduct an experiment gerçi bu bir kalıp. Keep in touch, irtibatta kalmak demekti. Burada birbirlerine mektup yazıyorlarmış irtibatta kalmak için. O şekilde geçiyor. Respect, saygı duymak. Twain respected Tesla's scientific work diyor. Burada Twain, Tesla'nın bilimsel çalışmasına, işine saygı duyuyordu diyor yine. Conduct an experiment da deney yapmakta. Şimdi burada e, iki karakter de tabii ki şu an hayatta olmadıkları için geçmiş zaman ifadesi kullanılmış parçada ve tüm fiiller geçmiş zamana göre çekimlenmiş. Yani ya ed takısı almışlar ya da irregular verbs olarak, yani tamamen değişmişler arkadaşlar. Şimdi gelelim e, şıklara. Şimdi Mark Twain ve Nikola Tesla'nın nokta nokta olduğunu parçadan anlarız diyor. A şıkkı had the same jobs. Jobs meslek, iş. Peki same neydi? Hemen yanda yukarıda bakın çıktı. Aynı anlamına geliyor. Aynı mesleğe sahiptiler. Ama şurada bazı ifadeler var. Mesela wrote many books ve famous scientist ifadeleri. Hemen yana geldi kelimemiz. Wrote books, yani parantez write birinci hali, kitap yazmak. Mark Twain kitap yazıyormuş. Kendisi bir yani yazarmış. Author. Nikola Tesla ise famous scientist, yani ünlü bir bilim insanıymış. Doğal olarak onların ikisi de aynı mesleğe mi sahipler? Hayır, değiller. Bu yüzden A şıkkı gitti.
B şıkkına bakıyorum. Were good friends. İyi arkadaşlardı diyor. Şimdi bunun e, karşılığı olan bazı ifadeler var burada. Mesela hemen e, famous scientist'ten sonraki cümlede they met in New York in eighteen eighties'den sonra gelen they spent a lot of time together. Birlikte çok zaman geçirirlerdi. They shared a lot of ideas. E, bir sürü fikri paylaşırlardı diyor. İşte birbirleriyle irtibat halinde kalmak için mektup yazarlardı, saygı duyarlardı, kitaplarını severdi Tesla Twain'in. Yani bu tarz ifadeler var. Doğal olarak iyi arkadaş olduklarını bize gösteriyor. Yani cevabımız Bursa olabilir. C şıkkına bakalım. Burada usually argued var. Argue kelimesini hemen hatırlayalım. Neydi argue? Tartışmak demekti. Genellikle tartışırlardı diyor. Bununla ilgili bir ifade yok. Aksine aynı düşüncelere sahip olduklarını söylüyor. Ve D şıkkına bakıyoruz. Rarely met. Burada met, meet kelimesinin, meet fiilinin e, ikinci halidir. Buluşmak anlamına geliyor. Rarely de nadiren anlamına geliyordu sıklık zarflarından. Nadiren buluşurlardı diyor. Ama parçada yani çok fazla zaman harcadıklarını birlikte, çok fazla zaman geçirdiklerini söylüyor. Doğal olarak burada D şıkkı da uymuyor. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar B şıkkı. Evet, kazanım kavrama testlerinin çözümünü bitirdik. Ee, daha sonraki videolarda yine örnek soruları ve kazanım kavrama test sorularını çözmek için buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Keep following. Takip etmeyi de unutmayın.